Potansiyelimizi ortaya çıkarabilmemiz için bakış açımızı değiştirmemiz ve yaşam alışkanlıklarımızı da bu bakış açısıyla beraber değiştirmemiz şart. Bunun için de en çok kendimize meydan okumamız gerekiyor. İşte bu meydan okuma meselesini de ne yazık ki genellikle yanlış anlıyoruz ve kendimizi yasaklayarak, baskılayarak, cezalandırarak bir öz disiplin geliştirmeye çalışıyoruz. Halbuki öz disiplin tam aksine kendimizi yasaklamadan yapabildiğimizde işe yarar. Öz disiplin amaçlarımız için davranışlarımızı düzenleyebilmemizdir ve bunu yaparken de stresten uzak durmak aslında ön koşuldur. Çünkü strese girdiğimizde beynimizdeki biyokimyasal değişikliklerle beraber uzun vadeli hedeflerimize odaklanmakta daha da zorlanmaya başlarız. Mantıklı düşünme yetimizi kaybetmeye başlarız ve strese girdiğimiz zamanlarda uzun vadeli hedeflere ulaşmaya çalışmak için kendimizi disipline etmekten ziyade kısa vadeli haz odaklı davranmaya başlarız. İşte bu da öz disipline tamamen zıt düşer. Bu nedenle öz disiplinin birinci kuralı keyif alarak yapmaktır. Yani mutlaka ve mutlaka kendinizi yasaklanmış, kısıtlanmış hissetmekten uzaklaşıp her ne yapıyorsanız yapın bunu keyif alarak yaptığınızı kendinize hatırlatmanız ve bu süreci de keyif alabileceğiniz şekilde planlamanız gerekir. Bu yüzden öz disiplin kendinizi kısıtlamak ve yasaklamak değil, tam aksine kendinizi sevmekle gerçekleştirebileceğiniz bir şeydir. Unutmayın, birinci kural keyif almak ve stresten uzak durmak. İkinci olarak hedeflerinizle ilgili mutlaka kısa vadeli adımlar belirleyin. Yani 3 ay sonra ulaşmak istediğiniz bir hedef varsa bunun için 1 ay sonra ulaşabileceğiniz bir ara hedef ve her günde bu hedefe ulaşabilmek için yapabileceğiniz şeyleri somut olarak belirlemeye çalışın. Yani saat kaçta tam olarak ne yaparsanız eğer bu uzun vadeli hedefinize ulaşmak için size yardımcı olacaktır. Bunları yazmak da çok iyi bir fikir. Yazarak daha iyi görürsünüz. Somut örneklerden oluşan bir liste oluşturursunuz. Sonra da bunları önceliklendirirsiniz. Yani yapabileceğiniz şeyler olabilir ama bunlar yoğun bir çalışma temponuz varsa örneğin her zaman uygulanabilir olmayabilir. İşte buralarda da bunları önceliklendirmek, yani gün içerisinde örneğin 10 kalem şey yaparsam eğer bunlar benim uzun vadeli hedefimle örtüşecek ama ben bu 10 kalemden Üçünü mutlaka ve mutlaka yapmalıyım. Yani ne kadar yoğun olursam olayım, ne kadar önüme engel çıkarsa çıksın, en azından bu 3 tane şeyi yapmış olarak günü bitirmeliyim gibi daha böyle kısa vadeli, somut ve önceliklendirilmiş bir davranış listesi işe yarar. Öz disiplinin en büyük düşmanı yapamayacağımıza inanmaktır. Ama unutmayın ki yapabileceğiniz şeyler düşündüğünüzden çok daha fazla ve o yapabilen insanların da aslında sizden bir farkları yok. Sadece onlar potansiyellerinin farkında olan ve bunu açığa çıkarmak isteyen kişiler. Siz de potansiyeliniz olduğunu kesinlikle unutmayın ve hedeflerinize ulaşabilmek için yapabileceğiniz şeyler olduğunu mutlaka ve mutlaka kendinize hatırlatın. Böylece motivasyonunuzu canlı tutarsınız ve harekete geçmeye daima hazır olursunuz. Genellikle beyin karamsar düşünmeye meyillidir, olumsuzlara odaklanır. Halbuki yaşamınızda bazı değişiklikler yaparak ulaşmak istediğiniz hedefe ulaşmanız mümkün. Stresten mutlaka uzak durmamız gerektiğini söylemiştim. Bu yüzden de sizin stresinizi tetikleyecek şeylere çok çok dikkat etmeniz lazım. Örneğin bir diyet yapıyorsanız açlığınızın çok uzun sürmesi sizin stres hormonlarınızı tetikler ve bu sefer de daha hızlı bir şekilde kan şekerinizi yükseltecek ama bedeninize faydası olmayan bazı yiyecekleri tüketme riskinizi arttırır. O yüzden de işte bu stresi tetiklememek için belki de uzun süreli bir açlık sizin bedeninize uygun değildir. Bunun gibi sizin stresinizi artıracak şeyleri önceden belirlemek ve bunları mutlaka ve mutlaka engellemeye çalışmak lazım. Çünkü tekrarlıyorum, stres sizin uzun vadeli hedeflerinize ulaşmanızı engeller ve öz disiplinin de en büyük engelidir. Tüm bunlara rağmen unutmayın ki hiçbir başarı acısız ve zorlanmadan gelmez. İlla ki zaman zaman zorlandığınız olacak. Öz disiplininizin sarsıldığı, sınandığı, isteğinizin azaldığı, ya acaba vaz mı geçsem diye düşünerek pes etmeye yakın hissettiğiniz anlar olacak. Bu dalgalı bir süreçtir. Başarıya ulaşmak için siz daima önünüzdeki uzun vadeli hedefe odaklanın ve bu dalgalanmaların geçeceğini, kararlılıkla devam ettiğinizde istediğiniz şeylere ulaşabileceğinizi daima kendinize hatırlatın.
İşte bu zorlandığınız yerlerde stresi azaltabilmek adına size iyi gelen bir takım aktivitelerle belki bir süre konudan uzaklaşmanız gerekir. Unutmayın, bir hedefiniz varsa ve ona yönelik bir şeyler yapıyorsanız bütün zamanınızı o hedefe ulaşmaya harcayacaksınız diye bir kural yok. Bazen oralardan uzaklaşmak stresinizi azaltıp sizi daha rahat ettireceği için hedefinize ulaşmanızı da destekler. Bazen etrafımızda hedeflerimizi küçümseyen, bizim gücümüzü küçümseyen insanlar olabilir. Bunlar çok iyi niyetli yapılan şeyler de olabilir ama maalesef ki eğer bizim kendimizle konuşmamız da böyle daha cesaretlendirici olmaktan uzaksa, yapamayacağımıza inanıyorsak içten içe bu konuşmalardan da daha fazla etkilenme riskimiz olur. O yüzden de böyle konuşmalar yapan, size inandığından emin olmadığınız kişilerden olabildiğince uzak durmaya çalışın. Şayet uzak duramıyorsanız, aynı ortamı paylaşmaya devam ediyorsanız bile olabildiğince bu konular hakkında konuşmamaya çalışın. Sizinle ortak hedefleri olan, ortak hayalleri olan insanlarla iletişime geçin. Belki sizin hedefinizle aynı hedefe sahip olmayan ama hayalperest ve kendini motive etmeyi bilen ve kendi hayallerine yönelik planlar yapan kişilerle de yine hayallerinizi, hedeflerinizi paylaşabilirsiniz. Böylece karşılıklı birbirinizi motive etmiş olursunuz. Kendinize sık sık neden bunu yapmak istediğinizi hatırlatın. Bol bol hayal kurun. Hayal kurmanın hiçbir sakıncası yoktur. Hayaller hedeflere dönüşür ve sizin yapacağınız planlarla, bakış açınız ve yaşam alışkanlıklarınızla beraber de gerçekleşir. Pek çok hayalimizi gerçekleştirme potansiyeline sahibiz. İnsanın müthiş bir potansiyeli olduğunu unutmayın. O yüzden de hayal kurmaya ve hedeflerinize ulaştığınızda hayatınızda nelerin değişeceğine odaklanın. Öz disiplininizin dalgalansa da bitmediği ve sizi hedeflerinize taşıyacak potansiyeli ortaya çıkarabildiğiniz bir ömür diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.